Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomdan da gördüğünüz gibi Big Bear'e tatile geldik. Şimdi ikinci partı çekeceğim videonun. Bir tane göl var burada. Çok güzel böyle manzarası falan. Oraya gideceğiz. Şimdi hemen hazırlanalım. Şöyle bir kombin yapmıştım. Böyle kazak, beyaz ve üstüne şöyle bir atkı. Bence çok güzel olacak. Bu arada yatakla çok uyumlu oldu. Çok güzel bir göle geldik. Bu arada yanaklarım kıpkırmızı. Burada fotoğraf çekineceğiz. Şöyle. Şu an yürüyoruz. Ve yani bilmiyorum. Hülya'da başka bir dert var. Şu an üniversite application'larını dolduruyor. Bugün son gün. 11.59'da her şeyi turn etmesi gerek.
Ve çok az kaldı ama yani yapamıyorum.
Zaten aylardır yani application'ı konuşuyoruz. Hani aylardır yaptığı bir şey. Bugün artık son gün. Baya farklı. Ben de ilerleyen zamanlarda zaten benim de yaklaşıyor. Yani ben de artık Ekim'de, Kasım'da bu yılın başlayacağım her şeye. Hani o yüzden ben de anlatırım zaten. Tutmuş biraz. Şöyle fotoğraflarımızı da çekiyoruz. Herkes şuradan şöyle. Beni de çektiler. Bu arada 2000 olmamıza çok az kaldı. Belki de bu videoyu paylaşınca 2000 olmuşuzdur, bilmiyorum. Belki olmuşuzdur. Eğer olamadıysak lütfen olalım. Sonra tabii ki de 2500, 3000 yani lütfen abone olup takip etmeyi unutmayın. Otelimize tekrardan geldik. Biraz gezindik böyle. Yarım saate tekrardan çıkacağız. Bu sefer benim istediğim böyle güzel mekanlar var. Oraları gezeceğiz. O zaman üstüme kar topu attı. Kar oldu ay. Neyse. Ay burada da var. Neyse ben tekrar odaya giriyorum. Şu an geldik istediğim yere. Çok güzel gözüküyor ağaçlar falan full süslenmiş. Yılbaşı geçmesine rağmen şu an hala daha vakti olduğu için kaldırılmamış. Da böyle ateş yakılmış, çok güzel. Burayı böyle çarşı gibi yapmışlar. Şurada çok sevdiğim mağazalar var. Buraya bir 2020'de gelmiştim herhalde. Bir de 2021'de. Sonra hiç buraya gelmemiştik. Bu mağaza şekerci, böyle çok tatlı. Bu şekilde poşetlere dolduruyorsunuz.
Ay, çok güzel. Ben bunlardan almak istiyorum. Çok güzel bunlar. Böyle dondurma gibi. Böyle top top küçük küçük. Bayağı tatlı. Şimdi aldım bundan. Böyle kapta verdiler yiyebilmem için. Tadına bakacağım. İlk defa bu şeyinden yiyeceğim. Farklı çeşidinden yemiştim. Bakalım nasıl. Böyle bir yere girdik. Bizi ayıcık karşıladı. Artık ayı mı bilmiyorum. Burada daha çok böyle hediyelik eşyalar var. Çok güzeller ya. İsimlere özel böyle kolyeler falan var. Küpeler. Şu an hava çok güzel. Bir süreden sonra artık böyle alışıyorsun herhalde soğuğa. O yüzden güzel bayağı. Artık ayrılıyoruz herhalde. Arabaya doğru gideceğiz. Yarın sabah devam edeceğiz. Yarın sabah da bir yer var. Bilmiyorum, eğer vaktimiz yeterse oraya gideceğiz. Eğer gidersek zaten onu da kesinlikle bu videoya eklerim.
Jack in the Box. Let's go. We have more
Şimdi odaya çıkıyoruz. Artık bugünlük bu kadar herhalde, bilmiyorum. Bir şeyler falan izlerim ben de. Sonra artık uyurum. Sabah büyük ihtimal yine erken kalkacağız. Artık sabah oldu. Kahvaltı yapacağız. Sonra da ne yapacağız bilmiyorum. Büyük ihtimal odadan çıkacağız. Odadan çıkmamız gerekiyor. Sonra da artık herhalde tekrar başka yerlere gideriz. Hava çok güzel. Böyle soğuk ama yani o kadar da şey değil. Bir kar sabahı.
Ya selfie alalım bir tane yemeden.
Evet, çok güzel duruyor.
Well, why just put it
Hava inanılmaz soğuk. Donuyorum şu anda. Ne bu? Böyle bir tren yapmışlar. Baba, bu ne? Neden böyle bir şey yapılmış?
Şurada bak, şurada ses geliyor bakın. Koyunlar, kuzular, koyun taşıyor.
Wow.
Oğlum kuzular taşıyor.
Burada kendileri mi yapıyorlar?
Amerika'yı herhalde canlandırmış.
Çok güzel.
Şu an iki araba çarpıştı. İkisi de arka arkaya parktan çıkıyorlardı. Aa. Şimdi araba gitti ya. Nasıl vurdular öyle? Dağıldılar galiba, bilmiyorum. Bir ara sesler yükseldi. Sonra geri şey yaptılar. Sanırım şu an şey yapıyorlar. Video biraz kısa olmuş. Aslında çekerken daha uzun olur diye düşünüyordum ama yine de umarım beğenmişsinizdir. Bu arada abone sayısı olarak çok iyi gidiyoruz. Daha yeni 2000'i geçmiştik ama şu an 2600 olmak üzereyiz. Bence çok kısa zamanda 3000 olacağız. O yüzden lütfen videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.